Başlayın baba.
Başla kızım.
Nuna bir de Nizam'da ben varım. Bir Mia var, bir de Tuna var yanımda, bir de ablam var.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yanımızda kuzenlerimiz var.
Yapacağız.
Bugün sizlerle beraber beni kim daha iyi, iyi, iyi tanıyor challenge yapıyoruz değil mi?
Evet.
Evet. Bugün Derini kim daha iyi?
Kim kazanıyor onu, onu biliyor.
Evet.
Ben kazanıyorum.
Derin bize sorular soracak.
Evet.
Biz de onları bilmeye çalışacağız.
Biz de onları bilmeyiz.
Evet Derin şimdi kendisi.
Evet. Ben de ben de yapamam.
Evet Derin kendisi gitti sorularını hazırladı.
Ben de bir
Şu an hiç kimseye göstermiyor.
ablam burada bize koy. Ben de ye.
Evet Aysima da yarışmak istediğini söyledi.
Önce böyle yap. Önce böyle sonra başlayalım.
Tamam, bunda taş makas yok bu
Başlatmak gerek yok.
Var.
videomuzda. Aysima sen yazmayı bilmediğin için e, sana söyleyerek söyleyeceksin cevaplarını, tamam mı?
Tamam, söyleyerek.
Konuşarak sen cevap vereceksin.
Nasıl söyleyeceksin?
Yo. Yo.
Tuğan'ın ablanla Mira ablan da yazacak, bize gösterecek.
Bak. Bak böyle.
Evet.
Böyle.
Tamam, sen öyle şekiller çizebilirsin. Evet Derin, e, ilk sorunla başlayalım.
En sevdiğim renk.
En sevdiğim renk dedi. Şimdi herkes yazsın cevaplarını.
Açıldım ben.
Bitti.
Ben bittim.
Bitti.
Oo.
Evet, şimdi gösterelim.
Mor.
Söylüyorum.
Mor.
Mor doğru.
Mor mor.
Mor.
Derin mor doğru mu?
Mor doğru.
Mor.
Evet.
Gösterelim, gösterelim kağıdına.
Mor.
Böyle mor.
Evet, mor yazmış.
Mor.
O, o zaman tik atıyoruz. Bir de bir yaptık.
Aysima sen de cevap verdin mi?
Ay görmüşsün.
İyi.
Evet, o da
Ben de yaptım.
Mor mu dedin?
Böyle.
Mor dedim. Evet.
Aferin. Hepinize birer puan verdik.
Ya da bak bir şey.
Şimdi ikinci sorumuzu soralım Derin.
Tamam. En sevdiğim yemek.
Evet, Derin'in en sevdiği yemek hangisi? Herkes yazsın.
Ben yaptım.
Tamam, sen bekle, şimdi sana soracağım, tamam mı?
Bu. Bu. Bu.
Sen cevap ver o zaman Aysima.
Bu.
Yazdım.
Bu. Bu. Ben çıkamayacağım ben.
Hadi Mira.
Ya.
Tamam, yazdığını söyle o zaman Aysima bize. Ablanın en sevdiği yemek hangisi?
Beş.
Beş mi?
Beş mi? Beş yok. Yemek isimlerini söyle.
Dört. Dört.
Dört mü?
Dört olmaz kızım, onlar rakam.
Beş.
Sen yemek isimlerini biliyor musun?
Yakam. Yakam.
Söyleyin hadi.
Rakam değil değil. Sen yemek isimlerini biliyor musun?
Evet.
Ablan hangi yemeği seviyor evde?
Mama.
Mama mı seviyor? Tamam, aferin.
Yazdınız mı kızlar?
Evet,
Evet.
Ben geldim ben de.
mercimek çorbası.
Mercimek çorbası.
Doğru.
Evet.
Evet.
<laughs> Doğru mu Derin?
Doğru, ben de.
Evet, doğru.
Bakalım.
Böyle.
Siyah bak yapışırdım.
Evet, mercimek çorbası.
Ben de.
Maşallah kızlara. Derin'i çok iyi tanıyorlar.
Siyah bak yapışırdım. Hayır ben de baba.
Sen bilemedin ama sen mama dedin. Mercimek çorbası dedi bak ablaların.
Ben de dedim.
Diğer soru.
Tamam, diğer soruya geçelim, üçüncü soruya.
Hadi.
En sevdiğim içecek.
En sevdiği içecek hangisidir Derin'in? Yazalım.
Kolay.
Bir yazdım.
Ben de yazdım. Hadi. Bu, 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 bu.
Cevap verelim mi?
Hayır, bekleyelim, Tuana da yazsın.
Bitti.
Önce Aysima cevap versin.
Ben bittim.
Evet, ablan hangi içeceği seviyor?
Ben dört. Ablam beş. Bu dört. Bu dört, beş.
Ben cevap verebilir miyim?
Tamam, dur bir saniye.
Kola.
Sen kola dedin.
Kuya. Ben de kuyam.
Hı hı.
Ben de portakal suyu dedim.
Sen de portakal suyu dedin.
Sen?
Kim kazandı?
İkisi de yanlış.
Ne?
Ne? Ayran mı?
Fanta.
Bakalım.
Ama kolaya yaklaşmıştım ben.
Hayır.
Evet, en sevdiğim
Yani
Yo, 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 yo.
içecek Fanta.
iki puandayız şu an.
Yo, yo, yo.
Evet, ikiniz de iki puandasınız. Bu puanı alamadınız bu sorudan.
Şimdi diğer şey. Şimdi söylüyorum.
Hızlı.
En sevdiğim meyve.
Hmm.
Derin'in en sevdiği meyve hangisidir?
Çok iyi biliyoruz bunu. Yani Mira da biliyordur
Ben
Bakalım.
bence.
yazdım.
Çok kolay.
Bu
Bir, iki, üç.
Karpuz.
Karpuz.
Evet.
Doğru.
Karpuz.
Karpuz.
Evet.
Çık atıyoruz. Dört tane. Ay, üç tane
Üç
Dört tane.
doğru.
tane doğrunuz oldu. Doğru muydu Derin?
Ben de.
Karpuz muydu?
Evet, doğru.
Ben de aldım. Ben de kartımı aldım.
Evet, doğru. Karpuz.
En sevdiğim hayvan.
Baba ben de kartımı aldım.
Çok kolay.
Mira biliyor.
En sevdiği hayvanı yazın.
Ama biliyor mu bilmiyorum. Mira da biliyor.
Baba hadi dört.
Sonra da biliyordur ya.
Dört. Dört.
Ben tek şimdi deneteyim.
Kedi.
Kedi. Doğru, kedi.
Dedim. Ben de dedim.
Dört oldu.
Sen de diyor musun Aysima kedi diye?
Dedim.
Böyle kedi. Üç tane kaldı değil mi?
Kedi.
Evet.
Hayır.
Evet.
Kedi yazılı orada.
Evet.
Sadece bir soruyu bilemediniz ikiniz. Şu an eşit gidiyorsunuz.
En sevdiğim oyuncak.
Derin'in en sevdiği oyuncak.
Oyuncak. Hmm.
Ben yazdım. Şaştım ben.
Yazdın mı? Söyle bakalım, ablanın en sevdiği oyuncak nedir?
Ben oyuncak şeyim.
Tamam, ablan hangisini seviyor? Hangi oyuncaklar var evde?
Masa.
Maşa.
Bu.
Başka?
Gösterir mi?
Başka?
Bitti.
Bu da oyuncak şey. Bu.
Hı hı.
Ben biliyorum, çok kolay.
Kızlar yazdınız mı?
Evet. Lol bebek.
Gö- görelim.
Barbie.
Bu da
Lol bebek
Lol bebeği.
bebek. Ben de ya bebek.
doğru. Lol bebek.
Ben de ya bebek.
Sen bilemedin, ben beş oldum,
Ben
Evet.
sen çarpıya atıyorsun.
bilemedim.
İyi.
Sen kaç oldun?
Mira lol bebeği bildi. Mira'ya artı.
Ben de mor, mor bebek yaptım.
Kaç, Kaç tane bildin? bir, iki,
Bak
Beş
üç, dört, beş.
şurada.
bildim.
Evet, beş bildim, sen dört bildin.
Ben dört bildim.
Hemen söylüyorum.
İki tane yanlışım var.
En sevdiğim çizgi film.
En sevdiği çizgi film hangisidir?
Ben yazdım, ben yazdım,
Sonra bilmiyor bence.
Ben
ben yazdım bu.
Bir şeyler yaz yani.
Buldum. Ben de
Aysima.
ya ne yazayım?
yazdım, ben yazdım da buldum.
Aysima, ablan evde hangi fil-, çizgi filmi izliyor?
dört, beş, altı, yedi, dokuz.
Hangi çizgi filmi izliyor Aysima?
Ben bilmiyorum, sen cevaplayacaksın.
Ama ablam dört yaşında, Mia dört D N M.
Evet, Aysima şu an
Sonra Tuna beş yaşında.
farklı farklı şeylere gitti.
Derim bunu hep geçtim.
dört yaşında, beş yaşında arada girdi şu anda.
Ne bu mu acaba?
Her zaman da
İnşallah bilemezsin. Evet.
Hadi bir.
Hazır mı kızlar?
Sihirli annem.
Sihirli anne.
Hayır.
Yemedim,
Hayır, çizgi
Nasrettin
yemedim,
film diye sormuştuk.
Hoca.
yemedim, yemedim.
Ama sen bunu hep seversin.
Çizgi film diye sormuştuk. Cevabın neydi Derin?
Nasrettin Hoca. Sen üç.
Nasrettin Hoca.
Sen çok
Yedi hocam.
Siz dizi ismi söylediniz kızlar.
tane kaldı.
Biz çizgi film sormuştuk.
Yedi hoca. Yedi hoca.
Aysima'ya puan veriyoruz. Aysima bildi sadece.
Yedi hocam.
Ben bilemedim.
Sadece Aysima bildi.
Olabilirdim, ben kazanabilirdim mesela.
Bu sorudan ikinize de puan yok ama şu an e, Mira bir puan önde gidiyor.
Hayır, ben kazandım. Evet.
Derin, başka soru soralım.
En sevdiğim arkadaşım.
Hmm.
En sevdiği arkadaşı kim Derin'in?
Arkadaşı. İşte. Ben nereden bileceğim bunu? Hadi bakalım. Hmm.
Ben geldim, ben geldim, ben geldim.
Aysima, ablanın en çok sevdiği arkadaşı kim?
Buldum buldum buldum.
Ben de buldum.
<laughs> Ağzını.
Biliyor musun sen arkadaşını? Tanıyor musun?
Ee,
İsmi ne?
Hadi gösterelim mi?
Acıma.
Aysima sensin.
Tuna.
Tuanna mı dedin? Bakalım.
Dur bir dakika, ben düşüneceğim.
Ben de.
Evet, şu an cevapları görelim.
Tamam.
Mira. Mira. Doğru.
Mira.
Senin cevabın neydi Tuana?
Ama Mira senin arkadaşın değil ki.
Mira.
Ablam.
Tuana'ydı.
Mira.
Tuana.
Ben kazandım.
Mira.
Sen Mira yazdın.
Altı oldum çünkü. Bak
Bakalım.
Bir tane soruyu
O senin bir.
Evet, Mira.
A, B, C, M, N.
bir, iki, üç,
Mira şu an iki puan önde.
beş, altı, iki de bilemediğim var.
Bilmiyorum.
Senin kaç tane bilemediğin var?
Bir, iki, üç tane var.
Üç.
Dört tane var.
Ben kazandım. <laughs>
Başka soru soralım Derin.
En sevdiğim mevsim.
Aa, benim kartlarım bitti.
Mevsim.
Derin'in en sevdiği mevsim hangisi?
Hmm. Çok kolaydı.
Çok oldu.
Hmm.
Çok mu kolaydı Aysima?
Evet buldum.
Ne cevap verdin?
Kış.
Kış.
Kız.
Hayır, yaz.
<laughs> Bakalım.
Yaş.
Bilemedim. Yaz.
Yaz mevsimini daha çok seviyormuş.
Yaş. Yaş. Ben de yaş. Ben de.
İkinize de puan yok.
Sonra ben de yaş.
Galiba sıcak daha seviyorsun.
Bir şey söyleyeceğim. Benim kağıtlarım
Evet, çünkü
Aysima'ya sadece puan verdik.
bitti.
Aysima yaz dediği için Aysima'ya sadece puan verdik.
Ben de.
beş için. Açma dur dur ne?
Hemen söylüyorum. En sevdiğim
Başka soru?
Son soru bu arada.
abur cubur.
En sevdiği abur cubur.
Abur cubur.
Geldi. Bitti.
İçecek olur mu mesela?
Hayır. Abur cubur dedik.
Hı.
Abucu yani bence.
Aysima, ablan hangi abur cuburu çok seviyor evde?
Ay bu benim al.
Ya anne.
Tamam tamam.
Ya sana yok.
Benim.
Bu benim bak. Gözüm daha duyuyor.
Sen yazdın mı Aysima?
Hadi gösterelim mi?
Benimkini almış.
Bakayım ne yazdın?
Benimkini almış.
Hmm, ne yazdın oraya?
Ee,
Ne var orada? Ne yazdın, bunlar ne?
e.
Niye bakıyorsun ya?
Sonra bu tuna
Hadi bir.
Yazdınız mı kızlar? Görelim cevaplarınızı.
baba.
Cips.
Doğru.
Git.
Cips. Ben paketlerde yazan, üstünde yazan şeyi yazdım.
Her zaman doğru yudonda. Doğru bu, bu doğru. Bu.
İkiniz de doğru bildiniz. Cips.
Evet.
Şimdi sayalım.
Evet, şu an sayın bakalım kızlar.
Bir, üç, dört, beş, altı,
Bir, bir, iki,
Doğru koyduklarınızı sayın.
iki, üç,
Üç.
üç, dört,
dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, beş,
Dört. Şöyle şey. Ben dört.
beş,
altı, yedi, dokuz, on,
Beş. Bir, iki,
altı, yedi,
beş, altı, yedi.
üç, dört, beş.
yedi.
Tuana beş tane bildi.
Ben beş tane yaptım.
Ben de yedi.
Ben beş tane.
Tuana yedi tane bildi.
Bir, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, beş,
Ben yedi tane bildim.
Bir, iki, üç, dört,
altı, yedi.
Aysima sen kaç tane bildin?
beş.
Beş.
beş. <laughs> O zaman bu yarışmayı kazanan Mira, bir de Aysima olsun.
Ben kazandım. Evet. Evet.
Evet.
Ben kaybettim.
Ay.
Tanıyan benmişim o zaman.
Evet, az önce yanlışlıkla e, Mira'ya Tuana dedim. E, düzeltiyoruz.
Evet, ben biliyorum.
Mira, Mira yedi taneyle bugünün birincisi.
Ben biliyorum, ben biliyorum.
Tuana beş, Aysima beş.
Ben kazandım.
Ama gönüllerin şampiyonu Aysima.
Evet.
Anne.
Bu yarışmamızda anladık ki Derin'in en iyi tanıyan Mira'ymış.
Anne. Mor.
Evet.
Anne mor.
Ben dedim.
Bugünkü videomuzda beni en iyi tanıyan Mira oldu arkadaşlar.
Bu anne. Anne bu manyak. Çünkü.
Kuzenlerime, kuzenlerime diyorum. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, Aysima oyunun bitmesini istemediği için e, ağladı.
Evet.
E, biz de şu anda Aysima'yı çekmeye e, devam etmiş gibi yapacağız. E, bugün bu videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Hepiniz hoşça kalın. Kızlar oynamaya devam etsinler.